Selamlar arkadaşlar cümleten. Bir Megane dört aracımız daha geldi bagaj su alma problemlerinden. Aracımızın kaçaklarını çözdük. Hani sağında solunda ufak tefek sorunlarımız vardı. Bunları bulduk. Onarımını sağladık. Stopların arkalarını bu şekilde hani onarım yapmışlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunu yapan arkadaş bu şekilde yapmış. Ben yapmadım, bilginiz olsun. Bunun kaçakları tespit edildiği zaman çoğunluk bu klipslerin, hani contaların olduğu yerlerden oluyor. Bu tampon sökülür. Bunun güzelce içi mastiklenir. Buradan da güzelce boyanır. Bu şekilde suyun almasını engelleriz. Bir kaçağımız da aynı şekilde bunun altında vardı arkadaşlar buradan. Bu tamponun içinden buradan güzelce mastiğini sürdük. Buradan suyu almasını engelledik. En büyük problemlerden bir tanesi bu havuz sacının, yani plastik ya, plastiğin altındaki buraya çektikleri saçma sapan bir silikon var. Saçma sapan silikonun kaza anlarında, darbe anlarında ufak bir darbe almasından bile bu silikonların oynaması ne yapıyor? Bagaj su alma problemleri meydana geliyor. Bu contasını temizliyorsunuz güzelce, altındaki kazıyoruz. Burasını tekrardan bu şekilde tertemiz ama alıp da mastiği her tarafına yapıştırmıyorsunuz. Bu şekilde güzelce çekiyorsunuz. Aynı orijinal halindeki gibi duracak. Bu aracımızın arkasında ufak bir darbemiz vardı. Bu da ne yapıyordu? Bagaj su alma problemlerine şahittir. Arkadaşlar bagaj su alma problemleri kronik değildir. Bu cümleyi artık unutun. Her kişi altına yazıyor, bagaj su alıyor. Benim arabam kroniktir. Kronik diye bir cümle yok. Kronik mekanik aksamlarda aynı parçanın bozulmasına kronik denir. Arabanın su almasıyla kronikliğin ne bağı var? Ağzımıza almışsınız, ezberlemişsiniz kronik. Kronik diye bir cümle yok ya. Bunu unutun, lütfen unutun. Bu bagaj su alma problemlerinde Megane dördün şu plastik olmasının en büyük avantajı. Yoksa hani bunun altı sac olsa zaten pas komple paslanır, çürür gider vallahi. Bu şekilde onarımlarını yaptık arkadaşlar. Şimdi testimizi yaptık defalarca. Suyun almasını engelledik. Müşterimizi göndereceğiz. Bizim yerimiz İstanbul Pendik. Her türlü araca onarım sağlıyoruz.